Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü gelişmelerle karşınızdayız. Maalesef Adana'da deprem meydana geldi. Deprem şiddeti olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise yerin 9 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandili Restans tarafından yapılan açıklamalarda. Maalesef Adana'da 4.2 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4.2 açıklanırken depremin yerin 9 km derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD tarafından yapılan açıklamalarda depremle alakalı herhangi bir olumsuz durumun da olmadığı bildirilmiş durumda. Şükür ki buradan Adana'ya, Seden bütün il ve ilçelerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ülkemiz bilindiği üzere deprem ülkesi. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yakın zamanda da bize olan ülkelerde, Yunanistan'da, Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da da depremler meydana geldi. Bilindiği üzere zaten Kahramanmaraş depreminin etkileri hala da ülkemize devam ederken depremin her an her dakika gelebileceğini bilmekte fayda var ve bundan dolayı depremlerle alakalı önlemlerimizi almaya özen gösterelim ve çocuklarımızı